Mustafa Kamil Abitoğlu bu zorlu doksan dakikayı başlatıyor. Kayseri'de maç başladı. Barış bir topuk pası. Alper. Okay. Bir ses var. Etkili geldi. Vuruş! Nefis bir gol! Kayserispor golü buluyor. Nefis bir gol. Bir kez daha izleyelim. Biseswar'ın pası Murat Akın öyle bir yere gönderdi ki. Janosevic uzandı ama yapabileceği bir şey yok. Alper. Alper Mert Nobre'ye doğru. Mert Nobre ve ikinci gol. Mert Nobre attı otuz üçüncü dakika. Fark ikiye çıktı. İşte bir kez daha izleyelim. İki oyuncu arasında, iki stoper arasında tecrübeli isim. İki genç arasında kurt bir futbolcu. Mert Nobre vurdu kafayı ve farkı ikiye çıkardı. Okay sol kanada iyi bir pas. Alper topla buluştu. Baktı cezalarına. Pası Ömer. Ömer ortaya çevirdi. Mert Nobre. Mert Nobre ve gol. Üçüncü gol Mert Nobre. İkinci yarının başında golü buluyor Kayserispor takımı ve farkı üçe çıkartıyor. Bir kez daha izleyelim. Mert Nobre kontrol etti, vurdu. Janosevic gole engel olamıyor. Atama. Orta ceza alanına Artun dokunamadı. Boşta kaldı, vuruş ve gol. Adana Demirspor golü buldu. Cevap gecikmedi. Artun iyi sakladı. Son müdahale. Özgürcan Özcan çizgi halinde hareketli. Şimdi Artun'a doğru. Artun! Artun kaleci Artun! Artun attı golü. Farkı bire indiriyor Adana Demirspor. Artun'un golü. elli altıncı dakika. Müthiş bir maç. Unutulmaz bir maç. üç sıfır öne geçti Kayserispor. Artun farkı bire indirdi. Serdar müdahalesi yeterli değil. Artun topu ağlara gönderdi. Hüseyin'in pası, Artun'un golü.
Özgürcan Özcan, Artun hemen solunda. Özgürcan şimdi Artun'a pası istedi. Özgürcan, Artun rakibinden sıyrıldı. Ceza alanına girdi. Pasını verdi. Gol pozisyonu Özgürcan önünde kaldı. Vurdu ve golü attı. Özgürcan attı, üç üç. yetmiş ikinci dakika. Müthiş bir maç. Özgürcan Özcan. Maç dengeye geliyor yetmiş üçüncü dakikada. Özgürcan Özcan'ın kaydettiği gol. İşte golü izliyoruz. Mihailovic müdahalesi yeterli değil. Özgürcan bir kez daha topu önünde buldu. Mihailovic uzaklaştırmaya çalışırken Özgürcan'a çarptı. Önünde kaldı, vurdu. Ömer. Maç bitti Kayseri'de. Karşılaşmanın sonucu Kayserispor üç, Adana Demirspor üç.